Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim son derece kolay, pratik, bir o kadar da lezzetli fırında karnabahar yemeği yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olur, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. FadimeTRKmen. Şimdi hızlıca bu güzel tarifi nasıl yapmışım hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Öncelikli olarak karnabaharları güzelce yıkadım, temizledim ve yiyebileceğimiz boyutlarda doğradım. Havuçları da aynı şekilde temizledim, kabuklarını soydum, onları da doğradım ve fırın tepsime koyuyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağız. 1 çay bardağı zeytinyağı bir kasenin içine alıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sosumu güzelce karıştırdıktan sonra karnabaharlarımızın üzerine döküyorum. Güzelce karıştıracağım. Tuzunu atmayı unutmayın arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz ve güzelce karıştırıyorum. Bütün soslar, bütün karnabaharlara, havuçlara değecek şekilde karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra 180 derecelik fırında 30-35 dakika kadar pişiriyorum. Karnabaharlarımız fırında pişerken ben de diğer aşamalara geçiyorum. Tavamıza zeytinyağımızı ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar. Üzerine bir adet soğan, ince ince doğramış olduğum soğanları ekliyorum. 3 diş sarımsak doğradım ince ince. Daha sonra bir adet kapya biber ve 5-6 adet de sivri biberi ince ince doğrayıp ekliyorum. Güzelce karıştıralım.
Hafif kavrulunca üzerine 250 gram da kıyma ekleyeceğim. 250 gram kıymamı da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az malzemelerle de çok güzel şahane yemekler yapabiliriz. Güzelce kavruldular. Ve üzerine bir su bardağı domates sosu ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Artık baharat kullanmayacağız. Çünkü karnabaharlarda baharat kullanmıştık. Kısık ateşte biraz daha pişirelim ve altını kapatalım. Bu arada karnabaharlarımız kızardı. Üzerine hazırlamış olduğum harcı döküyorum. Güzelce her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Bir 10 dakika daha fırına göndereceğim. 10 dakikanın sonunda yemeğimiz servise hazır. Şu an fırından çıktı ve servise hazır. Gerçekten arkadaşlar hiç abartmıyorum. Çok şahane bir lezzet oldu. Eşim çok karnabahar sevmez ama buna gerçekten bayıldı. Çok severek yedi. Çok güzel bir tat. Denemenizi tavsiye ederim.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurtla da yiyebilirsiniz. Tercih sizin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorum ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Hoşça kalın.